Eski dönemler dedim ya Uluç Bey, abla kardeş dönemi diye nitelendirdik biraz çünkü kendi sözleri bunlar. E, fakat her ne kadar meseleye daha ılımlı bakmamızı, sempatik bakmamızı sağlasa da gerçekler öyle değil. İşte o para iddiaları e, siz bağlanmadan önce de gündeme getirmiştik. Ama yine de C H P ılımlı yaklaşımını sürdürüyor, kırıcı üslup kullanmıyor. Bu bir şekilde İYİ Parti'de hani kırılma, çözülme diyoruz ya, C H P'ye karşı da bir çözülme, yumuşama gösterir mi sizce?
E, yani bir olasılık buna e, parti yönetimi olarak baktığımızda e, bir olasılık bu on bir, işte e, hedef on üçe çıkıp Bursa ve Balıkesir'de ekleyerek on üçe, on üçe çıkartmaktı büyük şehirleri. Bu konuda İYİ Parti'ye verilecek destekle ilgili. E, belki böyle bir uzlaşma olabilir. Örneğin Adana, Mersin, Antalya, e, işte Bursa veya Balıkesir tekrar, e, yani böyle bir e, ağırlıklı bir pay e, verilmesi e, kaydıyla söz konusu olabilir.
Hı. Hı hı.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ılımlı yaklaşımı İYİ Parti tabanında yerel seçimlerde e, eğer İYİ Parti ayrı adayda e, inat ederse kazanacak seçmene, kazanacak adaya oyların yönelmesi konusunda bir ivmeyi de e, besleyen bir olgu. Cumhuriyet Halk Partisi bunu biraz da o amaçla yapıyor. Yani e, ben e, İYİ Parti ile bu merkezde, yani kurumsal olur, tabana yönelik.
Hı hı.
Ama e, H D P'le kurumsal bağlamda yapılacak işbirliğinin yerel e, seçimlerde e, başarıyı tekrarlayacağı kanısındayım.